Evet herkese selam arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta nasıl hile yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu videoyu ne olur e, likelamayı, yorum atmayı unutmayınız. Minecraft'ta nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Ee, ilk olarak e, Minecraft'ınıza girin arkadaşlar. E, herhangi bir normal işte e, bir şey yapın. Yani Survivor açalım. Normal bir Survivor açıyoruz. Açtık arkadaşlar. Çok hareket etmeyeceğim. Neden? Çünkü e, kasa, kasıyor arkadaşlar çok hareket ettiğinde Minecraft'ta. O yüzden şu anda Minecraft'taki görüntü, görüntüler kötü olabilir. Onu da söyleyeyim. Bir tane toprak aldık. Ve ses kayması da olabilir Minecraft'ta. Onu da söyleyeyim. Bir tane kum aldık. <clears throat> Arkadaşlar. Tabi siz başka itemler de alabilirsiniz. Bir tane şu çamdan aldık. Çamdan bir şey düşüyor mu? Yok, düşmüyor. Neyse. Bir tane de odun alalım. Arkadaşlar bir tane de seed aldık. Bir tane de e, beyaz odun gibi şeyden alalım. Tamam arkadaşlar. Birch wood'dan aldık. Bir de oak wood'dan aldık. Sonra arkadaşlar Minecraft'ımızı çıkıyoruz ve Google Play'e Pocket Editor'u yüklüyoruz. Bastık Pocket Editor'a. Ee, evet. Bastık arkadaşlar. Burada World'larınız çıkıyor. Arkadaşlar buradan World diyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi itemleriniz burada çıktı. Tabi bu benim itemlerim değil ama sizin itemlerinize gelir. Çünkü ben çünkü Minecraft'ı kapatmadım. Bakın arkadaşlar. Evet, kapatayım ki gelsin. Bizde olmuyor lan bu filan demeyin. Evet. Nedense şimdi gelmedi, her neyse. Gelir arkadaşlar size sonra. Buradan Edit Inventory diyorsunuz ve burada bir sürü şeyiniz var arkadaşlar. Buradan atıyorum çakmak taşını değiştirmek istiyorsunuz ya. Ona basıyorsunuz. Browse'a tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sonra da buradan mesela ne alacağım ben? Bana çok lazım olan bir şey alın. Diamond alacağım ben buradan. Yanlış yazdım. Diamond mesela ne alayım? Bir diamond zırh alayım.
Evet. Axe alayım. Ya da diamond kılıç alalım. Özür dilerim. Dur dur. Şu anda çok karışık. Ne alayım, ne alayım? Evet. Diamond kılıç alacağım. Sizi kırmayayım. Şimdi herkes diamond kılıç al der. Bakın arkadaşlar, diamond kılıçtan sonra geriye basıyoruz. Sonra da e, o save ediyor. Mesela redstone torch varmış. Burada browse'a tıklayıp mesela ne alabilirim? Ok alayım. Böyle yazarsanız tabii çıkmaz da. Okun Türkçesine bilmiyorum. Ay, İngilizcesine ki okun. Bakıyorum buradan. Her neyse işte bir tane alalım. T N T alalım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar iki yüz elli beş tane yapabiliyorsunuz iki yüz elli beş slottan. Şunu iyi dinleyin. Bakın klavyeyi kapattım ve geri yaptım. Save it ettim. Mesela bu yerine lava bucket alalım. iki yüz elli beş tane aldım. Mesela atıyorum, şu anda çok attım. Mesela buradan arkadaşlar en değerli şey alabilirsiniz. Mesela e, gold, mesela gold pickaxe alabilirsiniz buradan. Her neyse bu kadar yeter, video çok uzun olmasın. Şimdi arkadaşlar burada az kasabilir, o yüzden de özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft açılıyor. Çok çok özür dilerim arkadaşlar bu arada. Büyük ihtimalle kasıyordur şu anda. Ee, buradan MyWorld kendi dünyanıza gelin arkadaşlar ve hile başarıyla gerçekleşti yani. Bakın T N T'mizi alabildik. Diamond kılıcımızı aldık. Tabii şu anda creative modda olduğu için normalde de böyle oluyor. Bakın lava bucket'ımızı aldık. T N T var. Diamond kılıcımız var. Survival modda da oluyor. İstiyorsanız deneyin. Bakın hiç de bir mod yok. Bunda hiç mod yok. Hiçbir şekilde mod yok. Buradan tabii creative modda olduğum için ben şu anda yaratıcı modunda olduğum için şöyle patlar. Bir de arkadaşlar e, size bir şey göstereceğim. T N T'yi artık şöyle bir şey yapabiliyoruz arkadaşlar. on üç nokta birde butonla yakabiliyoruz. Bakın. Patlayacak. Böyle. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.